Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, asrın felaketinin yıkıcı olmasının bir nedeni de bazı bölgelerde zemin sıvılaşmasıydı. Adıyaman Gölbaşı'nda zemin sıvılaştığı için bazı binaların ilk katları çöktü, apartmanlar araçların üzerine oturdu.
Gölbaşı genellikle gölsel çökellerinin bulunduğu bir alana kurulan bir şehir. Maalesef yapılan yapılar, yapılaşmalar zeminle ilişkisi göz ardı edilip de yapılan ve deprem neticesinde oturmalarının yoğunlukla yaşandığı bir bölge.
Birinci katları çöken binalar, araçların üzerine oturan apartmanlar. Uzmanlara göre Kahramanmaraş merkezli depremlerde binaların yıkılmasının nedenlerinden biri de zemin sıvılaşması.
Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesi yaşanan depremden yoğun olarak etkilenen bölgelerden yalnızca bir tanesi. 1950'li yıllarda bu bölgede sazlık ve üzüm bağlarının olduğu noktalar ardından şehirleşme ile birlikte yaşanan depremin etkisiyle sıvılaşmanın yaşandığı bölgelerde binalar bir kat, bir buçuk kat sıvılaşmanın etkisiyle zeminin olduğu noktaya doğru çökmüş durumda.
Sıvılaşma deprem esnasında arttığı için binalar neredeyse 2 metreye yakın, hani birinci kat gördüğünüz gibi kaybolmuş ve bu nedenden dolayı da gömülmüş.
Gölbaşı'nda meydana gelen depremin etkisiyle sıvılaşma da binalarla birlikte bütünleşti. Adeta binaların birinci katlarını toprak yuttu. Araçlar ise o yutulan binaların altında kaldı.
Aldığımız numunelerde de neredeyse bataklık haline geldiği açıkça göstermekte.
Jeoloji mühendisi Sinan Öztürk, böyle alanlarda zemine uygun yapıların inşa edilmesi gerektiğini belirtti.
Zeminle olan bağlantı göz ardı edilmiş. Zemin iyileştirme yapılabilirdi veya temel tipi daha sağlıklı bir şekilde belirlenebilirdi.